Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Son videom çok güzel izlendi. Böyle bayağı kanal düşmüştü diyordum ama e, demek ki hala arayan insanlar oldu, olmuş yani videoyu. Yani bilgiye aç insanlar da varmış. Çok teşekkür ediyorum bu arada e, videomu izlediğiniz için. Şu anki videomu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepiniz videoma hoş geldiniz. E, birleşme olacak arkadaşlar. Bugün ayın sekizi. Şu an sekizine döndü. yedisi aslında. Birleşme olacak biliyorsunuz. Şöyle bir, bir hafta sonra falan. Ben birleşmeye kadar balık kasmaya karar verdim. Şu an çünkü gittim bir dayanışmada baktım. Balık fiyatları epey yüksek. Burada da on beş yirmi M bandında. Hani burada satabileceklerimi satacağım. Bu arada şamanımız var. Kız arkadaşımın hesabı var. Onu kasacağım. yüz, yüz level'a kasmam gerekiyor o hesabı da. Ee, bir yandan balık tutarım dedim. Bir yandan da çar, çar otomatik avda kasılır dedim. Hani çünkü bunun itemleri, çoğu itemi hatta orada olacak. Yani o, çar, o çarın içinde olacak. Ondan dolayı bayağı sıkıntı. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle bakın, bende vardı zaten. iki tane karbon fiber vardı. Bir işlenmemiş olta vardı. Hala soranlar oluyordu. Karbon olta nasıl yapılır? Karbon olta nasıl yapılır? Bakın, olta halkasına ihtiyacımız var bir tane. Burada aa yok bu arada. Şöyle karbon fiberler çok pahalıydı. Bir won civarıydı. Şu an elli beş M'e düşmüş vaziyette. Bir tane alacağım karbon fiber böyle. Bir tane de olka halkası bulmaya çalışacağım. Olka o, olta halkasını da bulduktan sonra gelirim. Arkadaşlar olta halkasını bulamadım. Ondan önce şamanımın eksiklerini de tamamlamak istiyorum. Ama gelmişken şöyle bir verelim. altı tane daha hatıra kaldı. Güzel. Şimdi bir otuz sekiz ort galiba. O, yani otuz sekiz orttu. Ee, bir orkide yakaladım burada. Ama sabahtan beri tabii şey bulamıyorum. yetmiş beş yazacağım buraya. yetmiş beş üstü çanlar. Heh. Orkide bulmuştum şurada bir otuz sekiz ortalama on M'den. Onu alacağım. En uygun fiyatlısı görüldüğü üzere o. Şu otuz iki ort, kırk ort var mesela, elli beş M yazmış ama artı altı, artı üç kavramı eklemiş. Çok yani Uber oynuyor abi ve ben basarım yani artı altıya çok rahat bir şekilde diye düşünüyorum. Umarım bizi yormaz. Şunu sizinle beraber haydi alalım. Aldık. Aldık. Sonunda almayı başardık. Abi deli etti beni ya. Vallahi deli etti. Ha, şuraya da girerim. Anlıyorum. Bir tane orkide. üç oldu amına koyayım. Ee, şimdi aldık. Evet, sonunda aldık dediğim gibi. Bir de taş ekleyeceğiz. Oo, gene ticaret camı. <laughs> Oo, ağam hoş gelmişsen. Safa getirmişsen.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik. Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, sonunda alabildik abi. Becerebildik. Ee, nerede o? Ner- Bir tane de taş vardı bu pazar çarımda. O taşlamak istiyorum bir taşla. Gene harika. Hah, buldum. Kavrama taşını buldum. Şöyle bir deneyelim. Zihin taşını başarıyla taktın. Allah Allah. Demek ki diğerleri zorlayacak bizi. Hemen bir tane canavar taşı bulalım. Şöyle uygun fiyatlı. Bir de aurasına şamanımızın sersemlikli kalkan emdirmemiz gerekiyor. Bu arada. Hani sersemlikli kalkan bulursam onu da alacağım. Ama çok pahalıydı en son baktığımda. yüz elli M falan diyorlar. beş efsun kalkan mı alıyorum? Düz sersemli kalkan alacağım abi. E abi. Ha, o you can really dance. Buraya tık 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 tık. Ben buraya edit yapacağım abi. Gene attı oyundan, <laughs> lanet olsun ya. Eh neyse, döndüm geldim tekrardan. Şöyle bir tane de alalım babacım. Tak. Şurada artı dört. Tekte atar mı ya? <laughs> Amına koyayım, delireceğim artık. <laughs> Yeter. Kanka olsa Allah'ın cezası. E, Gene attı. <laughs> Allah'ım artık çıldıracağım, sıyıracağım kafayı. Yeter ya, yeter ya. Döner dönmez oyuna. Evet, taşı da kırmış bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Kanka ekip problem değil, kefil olurum sana. Eyvallah, Allah razı olsun kankam. Ekip lazım ya vallahi, şaka maka. Neyse, canavar, gene bir canavar taşı alalım. Şöyle sekiz M. Hayret hızlandı bak. Burada hızlı. Bak burası güzel bak. Bu noktayı abi zihin taşı yerleştirirken kırıldı. Herhalde artı sıfırdan bilmem şeye yakmazsın. Ondan dolayı şu normal kutsamayla bir vuralım abi. Heh, bir daha deneyeceğiz şimdi. Artı geçene kadar geliştirmeler, zihin taşları, hızlı kat... <laughs> Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Of, şükürler olsun taktım abi. Yani şükürler olsun taktım. Şimdi sıra artısına geldi. Umarım fazla zorlamaz. Ee, bu arada kritik taşını artı dört takmayacağım. Zaten şaman oynuyorum. Ee, neydi? Öldürücü darbe. Hani olmasa da olur. Artı dörtlerinin fiyatını göstereyim size. sekiz buçuk. Ulan bir tane deneyeceğim bak. Bir tane. Sadece just watch. İşte bu. Tekte abi. Güzel. Just watch dedik. Taktık tekte. Güzel oldu ya. İş görür. Neyse şuradan biz devam edelim abi. Şunu tak. Artı altıya atacağım zaten. Çok da bir artı basmaya ihtiyacım yok. Bilinmeyen ilaç var mı? Üstümde yok. Ha. Tamam. Geliştirmeler. Bilinmeyen ilaç. Umarım ee, yani çok da zor. What? Faker, what was that? Bilinmeyen ilaç yok abi. Sen kafayı yemişsin. Server'a bak. Bilinmeyen ilaç yok. Neyse bulup geleyim, ne yapayım? <laughs> Evet arkadaşlar, madencilik eventi başladı şu anda. Ee, saat altı bilmem kaç geçe. Ben de madencilik eventini yapmaya karar verdim. Şimdi şamanı da açıyoruz. Şu zümrütlerin tanesi yirmi abi. Allah bereket versin diyorum. Zümrütleri kazmaya başlıyorum şimdi. Bakalım event sonunda ne kadar e, iki çarla da çıkardığım şeyleri göstereceğim. Tek ayrı ayrı mı göstersem, beraber mi göstersem bilemedim şu anda. Ama göstereceğim işte iki çarla da ne kadar hasılat yapacağımı. Hop, herkes yapıştı, görüyorsunuz buraya. Tık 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 tık. Buraya yapıştı. Biz de yapışalım. Devam ki. Ya böyle etkinlikleri çok seviyorum. İşte topluca bir şeyler yapıyorsun falan, insanları görüyorsun. Bir de server hani birazcık düşüşlerde gibi gözüküyor ya, ama tatlı yani, muhabbet falan da ediyoruz. Abi Allah razı olsun, ne diyelim. Daha sık yapın yani. Maden etkinliği çok keyifli bence. <laughs> Bir gün sonra anca bulabildim bilinmeyen ilacı. İlaçı. Yalnız bilinmeyen ilacı bir gün sonra bulabildim. Ee, ondan dolayı bir gün sonra artısını basıyoruz bunun. Geçmeyecek zaten. Aa geçti, çok güzel. Ne istiyorsun? Lanet kitabı artılı, bu da vardı bende. Yandı. Bir tane daha vardı bilinmeyen ilaç. Güzel. Hadi oğlum, tek de artı altı ol. Zorlama bizi. Hop. Zınk. Başka son ilacım var bu arada. Yandı. Ee, başka bilinmeyen ilaç. Ha, üç tane daha var. Okey. Okey abi. Başka bilinmeyen ilacım yok zannettim. Şunu şöyle bir basalım. Umarım geçersin artı beşe. Beni zorlamazsın. Güzel, bir tane de kutsama kağıdı çekelim şuradan. Geliştirmeler ve diğer eşyalardan. Kutsama kağıdı bir buçuk M. Okey. Ee, umarım geçersin ya. Vallahi çok ihtiyacım var sana. Yapma bunu ama. Kurban olduğum. Lan ha, birer tane istiyor. Harika. Harika harika harika. Ee, geliştirmeler diğerleri. O zaman şöyle iki tane daha alabilirim. Ama çok cam biliyorsunuz problemli. Ondan dolayı güvenemiyorum. Bok da <laughs> çıkabilir dedim. Abi böyle işte ya. Neyse ama biliyorsun artık hani en azından. Tak, tekrar geldim abi kayda şöyle zınk. Fark etmez. Sorun da yok. Nema problema. Şöyle fazladan ben yapmış mıyım şey? Ee, siz söyleyin. Ha şunu da yansıtak lan. Şu baya güzel ha. Şu bendeki bu Sphinx'e yansıtalım bu arada. Şuralarda vardır illa ya. Şey satan, siz söyleyin. Kutsama kağıdı satan. Bu arada birazcık para biriktirdim. Ah on tane var. Kaç? Bir buçuk emdi zaten. Aynen tamam, on tane alayım şöyle. Ee, birazcık para biriktirdim bu arada. Yakut arıyorum. S T R Ort Yakut alacağım. Ee, dayanışmaya baktım. Dayanışmada böyle tertemizleri doksan beş won. Burada bir de çift ort S T R'si doksan beş won. Ay ben neyi açtım böyle? Ee, siz söyleyin. Şey, niye hep siz söylüyorsunuz? Ben konuşuyorum amık.
Neyse işte doksan beş won'a çift ort S T R. Burada sadece mi, yani mat mitsi satıyorlar abi. Ne kadara işte siz söyle. <laughs> Lanet olsun, kaç oldu? Siz söyleyin çarpı üç falan. Ee, sadece burada mat mitsi S T R ortuna adam kırk beş elli won para istiyor. Bunu da ben vermek istemiyorum açıkçası. Yani oh, you can really dance. Ondan dolayı e, bakacağız ya server yükseltme için. Oha, üçünü de harcadık mı? Yapma gözünü seveyim ya. Bilinmeyen ilaç satan yok mu? Geliştirmeler. Umarım başka satan vardır ya bilinmeyen ilaç. Yok maalesef. <laughs> Şuna bak. Materyal eksikliğinden basamıyorum. Neyse ben alttan birazcık daha arayayım. Ne yapayım? Başka yapacak bir şeyimiz kalmadı. Ya aklımıza gelmişken şu yansıtmayı da yapalım dedim. Bunun kırk bir dakikası kalmıştı. Bunun beş günü vardı. Yani daha bayağı bir şey kaldırır bu. Sola koyuyoruz bu arada hedef nesneyi biliyorsunuz. Heh, tavşanımız geldi. Yani bu uçan Prada şey, e, Taş Sphinx çok yavaş gidiyordu. Bu problemi de çözmüş olduk. otuz M'e güzel oldu ya. İyi hızlı koşuyoruz. E, bir de şey buldum bu arada. Çarı kasmak için abi, e, artı siz söyleyin. <laughs> Kaç oldu? Kaç oldu? Lanet olsun, delireceğim. E, sersemlikli kalkanlar var böyle. Ama çok pahalı geldi bana birazcık. Bilmiyorum ne bok yiyeceğiz. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Hatta Bivon'un üstünde insanları toplamayı düşünüyorum bu arada. yirmi ork mu? Wow. Ee, neredesin? Şöyle sersemlikli göstereyim. yüz on beş M Lab Shop. Buna P M atacağım. yetmiş M'e falan verirse alacağım bunu direkt. Şöyle bir won falan bozdururum. Yani bir won daha bozdururum. Başka para bozdurmam. Bunu kalkana em-, şeye, aurasını emdiririz şamanımızın. O arada onun ayarlarını da yaparım ben. İşte kostüm mostüm cart çurt, şu an kostümler de pahalı birazcık. Silah görünümleri, şaman. Şaman silah görünümüne ihtiyacımız var. Satan var mı? Satan yoktur diye düşünüyorum. Aa, varmış. Nerede? dört gün kırk beş, kırk beş M. Güzel, iyi fiyat. kırk beş M'den şunu alırız. yirmi şeytan da getirmiş. beş günde kasarız biz çarı zaten yüze. Ee, ben hatta bunları ayarlayayım. Geleyim. <laughs> Yani buna para ayarlayayım, geleyim hatta hemen. Evet arkadaşlar, şimdi şey, e, kendimize bir de kalkan alıyoruz sersemlikli auraya yansıtmak için bir won'dan. Fena değil, fena değil, fena değil. Hemen gidelim bunu da yansıtalım. Çok güzel işler gördük. Hayırlı olsun. Ee, yüz on beş M falan şey oldu. Şimdi şu çana da artı basıyorduk. Ee, yarıda kalmıştık. Bakalım, devam. Güzel. on M verdim abi şeye. yirmi sekiz tane bilinmeyen ilaç buldum bir yerden. Gittim hemen on M verdim, aldım abi. Paraya acımadım. Kutsama taş B K. Kut Ulan dediklerinin hiçbiri yok be kardeşim. Okuduğum bölümle aramdaki ilişki yani. Şurada hemen bir kutsama mutsama bulalım. on beş onlu kutsama satan bir arkadaş vardı buradan. İki tanesi dört M. Onlusu yirmi M. Yürü git. beş M zarar ediyoruz. Para kolay mı kazanılıyor kardeşim? Oyun sonu.
Çok pahalı. Şuradan Globe Shop. Sende kesin vardır kutsama. yüz üç tane lazım değil. Yoksa alırdım biliyorsun kardeşim. Pazar bloğu. Heh, on sekiz M. Niye bu kadar pahalandı lan bir anda kutsamalar? Are you sure about? Heh. Tamam. Ee, buna hemen artı basalım. Çok uğraştırdı ya bu. Bize bir ona, bir onu yakın maliyet çıkardı. Yani taşlarıyla, cartıyla, curtuyla ama otuz sekiz ortalama gayet güzel. yirmi sekiz ortla kasılmak var. otuz sekiz ortla kasılmak var sonuçta. Hemen şurada bir savaş kağıdını üretelim abi. Buraları hızlandırırım ben ya. Çok konuştum çünkü. Bu şu çan beni ne kadar uğraştırabilir hani. Ya bir çan, tamam mı? Kıçı kırık bir çansın sen. Ve beni niye bu kadar uğraştırıyorsun? Abi sen çansın lan. Seni aşağılayacağım geçmen için. <laughs> Geç vermeyeceğim diyor abi. Vallahi vermeyeceğim diyor. Seni aşağılayacağım. Sana Allah'ın belası senin. Oy, ben bunu abi off stream basacağım ya. Vallahi ben bunu off stream basacağım. Kayıt da değilken bir kere daha deniyorum. Bak son bir kez deniyorum. Daha da the winner ya. Sonunda bir won para harcadık buna. Kalsın bu böyle artı altı. Şimdi aura yansıtmaya gidelim. Aura, şu sersemlik kalkanı auraya yansıtalım. Kostüm bulalım. Sonra çarımızı otomatik hava atalım ve şamanımızı da kasmaya başlayalım. Şu arada şamanı da açarken bir tane kılıç çevirme beceri kitabı okudum. Bir de öfke okuyalım. Öfke yandı. Kılıç... Havam nereye gitti benim? Ha, havam buraya gitti. Ee, okuyorum böyle arada sırada. Şu neydi bu? M yedi Master Master yedi olmuş. Güzel güzel. Devam. Kıvrık anahtar alınır. Saçma sapan fiyattan almıyorum. Ulan bütün gün ejder giriyorsun. Allahsız herif. Hayvan gibi yangın dibine vuruyorsun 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 vuruyorsun. Hala bir de saçma sapan fiyattan almıyorum diyorsun. Ulan izliyorsan yazıklar olsun. beş em ver, on em ver, ne olacak? Kaç em atıyor zaten ejder. Götürüyorsun parayı. Ben, ben seni bilmiyor muyum? Neyse şamanın da şu şeyini yansıtalım hemen. Ee, siz söyleyin kalkanını. Hop vereyim. Ha bu arada şeyi de göstereyim size. Dur dur dur. Şunu alayım abi. Biliyorsunuz az önce zümrüt kasmıştık. Şöyle bir iki dakika önce. İnternet şey elektrikler gitmişti. Bu şamanda da üç yüz kırk bir tane olmuş zümrüt. Şunları birleştireyim. Dur, iki yüz altmış dokuz burada. Şöyle iki yüz burada. on tanesi kalsın şu an. Ya altı yüz tane zümrüt kasmışız. Bunları da çeviririz birazdan. Ee, şey zümrüt işçi iş, oldum gene. Zümrüt işleyicisini de çevirelim bunu da. Ee, gidelim şimdi yansıtmamızı yapalım. Haydi bakalım. Evet geldim hemen. Şöyle aura giysisi değerleri aktar dedim. Artı dört beşgeni şöyle sersem için. Gayet güzel. Bir won harcadık. Başarılı dedi. Zaten yüzde yüz başarılı oluyor biliyorsunuz. Şunu da takalım. Kazmayı da artık yere atabiliriz.
Yani çarı kasmaya kostüm lazım. doksan beş, e, rüzgar oluyor. Herhalde dayanabileceğini düşünüyorum. Şu kardinale artı basmaya çalışalım mı birazcık blok falan için? Ha, şu kardinale artı basmayı deneyebiliriz birazcık. Tek eksiğimiz o bloklama için ama çok da ihtiyacım olacağını zannetmiyorum. İhtiyaca göre şekillendireceğim hesabı zaten. Bir kostümleri falan alalım. Ondan sonra çarı deneyelim. Arkadaşlar şöyle çok çok uygun fiyattan on beş rüzgar bir K E P yirmi günlük bir kostüm buldum. Gayet güzeldi hani fiyatı. Bakın yani kostümleri a-, anlayabilmeniz için şöyle kadın kostümlerini görün diye söylüyorum. Şunu direkt elli M'den abi çekeliyorum. Ee, çanımı taktım bu arada çara. Şöyle verelim. Bakalım bir giyelim ya tontişimize. Tontişimize bir giydirelim bakalım. Ay seni yerim. Ne tatlı oldun sen. Hmm. Tamam. Şimdi bir de kafalık bakacağız şamanımıza. Kafalık da bakalım. Sizinle beraber bakalım hatta. Saç modelleri. Karı saç yirmi şeytan on beş rüzgar. Şöyle kadın için kaç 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 para kaç kayme? Hayatta vermem hacı. Hayatta vermem biliyorsun. Şurada iki günlüğüne elli beş M falan yazmış. Yani zaten bayağı bir şeyimiz var bizim. Siz söyleyin, zamanımız var. Siz söyleyin kaç oldu bu videoda lanet şey. Ee, demin bakmıştık. Ha bu değil. Sen değilsin ama şaman. Ha burada var. Bir gün on altı saat. Kafalık yok abi. Kafalık olsa on M'den alırdım Anduril'den. Deneme amaçlı bir alırdım. on M bir şey değil çünkü. Bakardık en azından çarın performansına ama kafalık yok. Kafalığı bulursam alırım bunu. İki gün çar takılır, o zamana kadar da elmeli çıkartırız. Devam ya, güzel oldu. Hatta şimdi işleyiciye gidiyoruz. Sizinle beraber bir zümrüt işleyicisi vardı şu yukarılarda bir yerlerde. Oraya gidince ben kaydı açayım bakalım, bir zümrütlerimizi işleyelim. Kaç tane taş lazım? Artı, artı sıfır, artı üç bilmem taşlardan lazımdı. Onları da işleyelim. Bir de karbon olta çevirelim. Baktım dayanışmaya gittim abi. Balıklar uçmuş uçmuş. otuz beş kırk em yabiler. Millet çar kasamıyor. Aç aç. Evet, geldik zümrüt işlemecisine. Bakalım şansımız tutacak mı? Arındırma başarıyla bir taşı geliştir. Oo, bir taşı geliştir demek ki böyleymiş kor veren günlük görev. Ben de sürekli simyacı da basıyordum. Oha, aydınlandım şu anda. Abi bu da bana kapak olsun. Cidden. Şuradan bir daha deneyelim. Şunu da iyi hissediyorum. Güzel bir tane zümrüt aldık. Birazdan fiyatını da göstereceğim size. Çiçek çiçek. Tak güzel. Hadi oğlum bu da geç.
Ver küsküyü. Helal. Hadi oğlum bir tane daha istiyorum bak. Senden bir tane daha istiyorum. Fazlasında gözüm yok. Çok güzelsin. Tamam, bunu yaksan da olur, geçsen de güzel olur tabii. Oo maşallah. Ma akıyor bu akşam. Şöyle bir de bugün madencilik eventi vardı biliyorsunuz. Bu madencilik eventinden ucuza satıyorlar cevherleri. Bu arada bir şey daha var. Dayanışmada kalkanlar, titan kalkanları on M. Burada iki iki buçuk M'den kalkan toplamayı planlıyorum. Örümcek bacakları burada pahalı, orada ucuz. Birazcık gezindim. Ee, örümcek bacaklarını alacağım için oradan titan basacağım, daha doğrusu titanları şey yapıp toplayıp. Bu videoyu o yüzden titan toplamadan hayatta atmam. Millet uyanacak mevzuya. Şimdi millet beyaz inci topluyor. on M'den falan satılıyor diye. Bakın yabi alınır. Satacağım abi. Hepinize satacağım ya, bir sakin. Şu işlerimi bir halledeyim. Sizinle beraber ama bir bakmak istiyorum gene. Balıkçılık, madencilik, maden, cevherler. Ha, zümrüt. Kesin satan vardır ya. Kesin yani. Bak yetmiş bir tanesini on M'den veriyor herif. Bende kaç tane kalmış? on tane var. Aga yapma. Neyse. Şu an bir de şöyle geliştirmeler, zihin taşları. Şuradan bir zümrüte bir çekelim bunu. kırk M. Uf, deli para, deli para akıyor bu akşam. Ben şimdi bunları otuz beş M'e kuracağım. İhtiyacı olan zaten alacak. Kaç para? beş tane çıkardık. kırk tane hesaplarsam beşi sekiz won. Allah bereket versin diyorum ve haydi bakalım şimdi karbon olta yapmaya geçiyorum. Geldim karbon olta yapmaya. Burada karbon olta istiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan böyle balıkçılık panelini açıyorduk. Hah. Tamam. Arındırma diyorduk, özür dilerim. Karbon olta diye. Karbon olta görüyorsunuz, istediğim malzemeleri karşılıyorum. E, şuna kırk M verdim olta halkasına. Biraz geçirdi ama bana. Şöyle karbon oltamızı aldık. Bir aylık hayırlı uğurlu olsun. Yani denemeyi eski videolarımda var. Şu sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Oraya koyarım videoları kartlardan. Hani performansı zaten tartışılmaz. Birazdan gideceğim, şey de çekeceğim zaten ben. Ee, siz söyleyin. Balıkçılık kılavuzu da çekeceğim. Siz söyleyin kaç oldu. Ben bunu yazacağım ya. Tık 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 böyle editlerim herhalde onu. Güzel oldu ya. Şimdi gidelim. Bir de e, kadın başlığı arayalım. Kadın başlığı bulmamız gerekiyor şaman karakterimizle. Biz de ormanda olacağız çünkü. Eğer kadın başlığı da bulursak o çarı otomatik hava atacağız abi tıkır diye. O çar böyle pataküte kasılırken gösteririm zaten. Bu videoda olmaz. Ya bu videoda olur olur kesin olur ya. Kovalıyoruz çünkü. Ee, pataküte kasılırken biz de burada balık tutacağız yeni server'a girerken. Tüm balıkları biriktireceğim. Burada satmayacağım. Piyasayı ben belirlemek istiyorum ya, balık piyasasını şu anlık. Çünkü orada karbon fiberler uçmuş yüz elli yüz altmış M. Ben buradan karbon fiber falan götürmeyi de düşünüyorum. Bu ayın on ikisinde mi birleşim oluyor? Ben bunu ayın on birinde atarım ben bu videoyu. Bugün ayın dokuzu. Yani iki, dört gün falan çekeceğim ben bu videoyu ya. dört gündür falan çekiyor olacağım. Ee, neyse ya. Haydi bakalım. Devam. Devam ki.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi belli bir miktarda app çektim. Öncelikle şu app'i bir sizinle harcayalım. Çarımız az vuracağı için e, kendi çarımdan önce bir nakliye ile şu pet'i alacağım. Şu yaramaz maymun kutusu neymiş? seksen yani seksen app bu çara verme. Diğer app'te yüz altmış app'e dört yüz hasar arttıracak. dört level için değer mi? Aslında bir çarı bir deneyelim önce. Ondan sonra ya. İlk bunu düşünüyordum yani. Eğer çar vurmazsa diye. Öyle yani vurmazsa çar yapacağım, halledeceğim. Şu otomatik avı bir alayım abi. Neredesin? Elmas kutu tekte aslında sana basmak vardı. Şu başlangıç paketleri neymiş ya? Orta başlangıç paketi ne veriyor? üç tane bilgelik iksiri, on beş gün bonsai falan veriyor. Ama bonsai'ye karşıyız. Doğal takılalım. Ee, otomatik av, otomatik, otomatik av kaç gün? Şöyle bir haftalık değil mi? Aynen, bir haftalık şöyle bir otomatik avımızı çekelim. Bir tane tecrübe yüzüğü çekelim abi. Şu tecrübe yüzüğü yedi gün. O paketlerden çekmeyeceğim. üç günde kasılmayacağı için şaman biliyorum yani. Şaman ağır kasılıyor abi. O yüzden yedi günlük tecrübe çektim. Şu anlık gayet işimizi görür. Şu çarktan aslında birinci kattan şey çıkıyormuş. İşte şu nazardır, carttır, curttur da çok zor ihtimalle yani. Şöyle bir tane nazar, böyle bir tane çark attırayım mı öyle? Cayır cayır. Belki şu enigma kutusu falan çıkar da abi. İçinden bir kostüm başlığı falan çıkartırız. Ne verdin? Kor Draconis işlenmemiş. İşime yaramaz. Neyse. Hani belki ama yirmi altı hep vermek de istemiyorum ya. Çok olduğunu düşündüm gene de. Bir tane atayım dedim. Zevkine o. Zevk. Tamamen zevk meselesi. Efsanevi pet sandığı değil de e, stil kostümler, evet. Tamam, kesici diş çanımız var. Şu Azrail'in kırmızı Azrail kaskına ihtiyacım var. Bu otuz dokuz hep, bu elli hep. Farkı ne bunun? Set bonus veriyor mu bu kostümler? Set bonus vermiyor. yedi gün elli hep abi. Tavşan miğferi yedi günü otuz dokuz hep. E ben bunu alırım daha iyi yani. Tamamdır. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu kostüme ben bir on beş rüzgar getireyim, sonra da devam edelim. Hemen iki saniyede alt beş altı M harcayarak abi on beş rüzgar on beşte büyüyü yakalamayı başardık. Şu an bunu da gümüşle beraber taktığımda simya falan yok arkadaşlar. Bakın simya falan yok. Toplamda kaç rüzgarımız oluyor biliyor musunuz? doksan dokuz rüzgar. <gasps> Ay pardon. Nasıl ay dedim öyle gay gibi.
altmışta şeytanım oluyor. doksan dokuz rüzgar, altmışta şeytan. Bir gidek, bir varak vurak abi. Böyle bir ormana bir gidelim. Bakalım çarı bir test edelim. Yani bekçiyi kesebiliyor mu? Bekçiyi kesebiliyor olması çok önemli. Burası, bakın burası çok omelli. Şöyle videoda göstermek açısından da bir tane şu indirimli ürünler kısmından hani bir tane kan, kan kurbanı vardı. Bunu dokuz E P kan kurbanı alıyorum bir tane. Yani işimize yarayacağını düşündüğüm bir eşya çark asılırken kıymetli kan kurbanı. Buna hatta bastım abi kıymetli kan kurbanına yüz elli kıymetli ruh. Bak bu diğerinde ne yazıyor? Ruh. Ama benimkiler kıymetli ruh. Ne? Bu ne? Abi buradaki ejderha tanrısı şey kayırıyor. Adam kayırıyor abi. Ben böyle bir din istemiyorum ya. Ejderha tanrısı. Buna kıymetli ruh verip de benim şu gariban dance floor'uma o kadar görev yaptırıp da yirmi tane normal ruh veremezsin abi. Ruh ruhtur. Sen hep neyse tam boş yapma. Boş kestim ya sikerler. Arkadaşlar şöyle çok uygun fiyattan on won'a bir kolye yakaladım. Şöyle elli yedi won param var zaten. kırk yedi won'lu da, e, on crit bir K P artı dokuz, evet. Şöyle kolyeyi göstereyim size. Bir K P on kritik yirmi H P üretimi var. yirmi de S P üretimi var. Ya onlara çok şeye gerek yok. Şu kırk yedi won'u da, e, kırk beş won'a aslında bir tane yakut buldum S T R ortalama. Ama dayanışmayla birleşmeyi bekliyorum. Hani illaki uygun fiyattan şeyler olacaktır diye düşünüyorum. Simyalar olacaktır. Şöyle otuz won'a falan simya alıp on yedi won'a da bir, e, hatta şöyle bir yançarla da bakmak istiyorum. Eğer on crit ateş varsa on crit ateş alabilirim. Bir de kalan parayla da işte, e, simya kovalayacağım. Hayırlısı olsun hakkımızda. Güzel bir eksiğimizi daha tamamladık. Devam ki. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle arkadaştan elli hemen bir zümrüt alıyoruz. Bunu bir dahaki videoda basacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bir dahaki video, bir dahaki video birleşmiş sunuculardan geliyor abi. Harika olacak. <laughs>